Arkadaşlar herkese merhabalar. Ee, bu videomuzda Google Chrome'un temasını nasıl e, kişiselleştireceğimi size göstereceğim. Öncelikle Chrome'u açıyoruz arkadaşlar. Şuradan üç noktaya tıklıyoruz. Ayarlar, Görünüm, Tema. Buradan istediğimiz temayı seçiyoruz. Mesela ben Fenerbahçe teması seçeceğim. Mesela şu tema arkadaşlar. Resmi tema. Chrome ekle diyoruz. Uzantı ekle diyoruz. Bakın uzantı eklendi. Gördüğünüz gibi e, arka planda arka planı temamız kişiselleştirildi. Senkronizasyonu aç dediğin zaman da bütün e, menünüz falan hepsi gelir arkadaşlar. Bunun için de oturum açmanız gerekiyor. Bakın burada haberler var. Fenerbahçe'nin son paylaşmış olduğu haberler. Burada da e, Fenerbahçe Spor Kulübü'ne ait resmi kanallar, resmi siteler mevcut. Buraya kendiniz de kısa yol ekleyebiliyorsunuz. Buradan da silebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle üstüne tıkladığınız zaman şuradan tıklanmıyor mu bir dakika. Şundan şöyle buradan silebiliyorsunuz mesela kolay İK falan, bunlar gereksiz. Burada haberler de var arkadaşlar. Bunları da kapatabiliyorsunuz. Buradan yer ilimleri, geçmişim, stil. Buradan stili falan da seçebilirsiniz. Bakın mesela burada fotoğraflar var. Buradan istediğiniz herhangi bir resmi seçip duvar kağıdı olarak ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın mesela Gustavo'yu ekledik. Buradan renkleri de seçebiliyorsunuz. Düz renk, siyah renk, arka planda. Artık nasıl isterseniz. Daha fazla duvar kağıdı ekle de kendi duvar kağıdınızın da ekleyebilirsiniz. Yani kendi fotoğrafınız falan varsa bunu duvar kağıdı yapabilirsiniz. Ee, bu videomuz bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Ee, buradan istediğiniz şekilde, yani burada sadece Fenerbahçe teması yok. İstediğiniz bütün temalar var. Buradan aratıp istediğiniz bütün temaları indirebilirsiniz. Temayı da kurduğunuz zaman böyle güzel bir görüntü oluyor yani. Hani bakın böyle güzel bir görüntü yani. Tuttuğunuz kulüp ya da tuttuğunuz sevdiğiniz şeyler hakkında temaları ekleyebilir. Google Chrome'u kişiselleştirebilirsiniz. Bu videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni içerikler gelecek arkadaşlar. Daha fazla içerikler için w w w nokta tekno bilge nokta com adlı siteyi de takip etmeyi unutmayın. Aklınızdaki soru işaretleri varsa lütfen yoruma belirtin. Herkese iyi günler diliyorum.